Ölüm de var. Ne din kaldı ne iman, değerler hep tarumar. Masumlara zulmeden adalette kambur var. Devlet zulme meyletti, millet bunu hoş gördü. Batsın demeyin devlet, adalet yoksa batar. Kalbimizi kırdılar, canevinden vurdular. Yaktılar külümüzü, dünyaya savurdular. Öyle kahpelik yapıp öyle zulmettiler ki, her gün yine yeniden içimi kavurdular. Hangisini sayayım? Bir değil, iki değil. Mahkemede hakimler, savcılar yok ki adil. Bin dört yüz yıl geriye gittik haberin mi yok? Böylesi bir zulmeti yapar mı Ebu Cehil? Ölüm de var dünyada, sonra çetin bir hesap. Açılacak mahşerde illaki defter kitap. Mizanın önündeyken rütbesiz çırılçıplak. Soracaklar sana da zulmetmek miydi sevap?